Avrupa'nın Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Avrupa'da seçimler ardı ardına yapılmaya başlandı. Son olarak geçtiğimiz hafta sonu yapılan İtalya seçimleri sonuçlarına göre Giorgia Meloni yeni başbakan oldu. Almanya'da enerji şirketleri son dönemde oldukça artan gaz ve elektrik fiyatlarını düşürmek için politikacılara müdahale çağrısında bulundu. Almanya'da cami saldırılarına bir yenisi daha eklendi. Tüm bu haberlerin detaylarıyla bugünkü Camia'da Gündem başlıyor. Güney İtalya'dan bir haberle başlıyoruz. Avrupa ülkelerinde yapılan son üç seçimde aşırı sağcı ve göçmen karşıtı söylemlerde bulunan partiler öne çıkmaya başladı. İtalya'da hafta sonu yapılan seçimlerde resmi olmayan sonuçlara göre Giorgia Meloni ülkenin yeni başbakanı oldu. Fransa ve İsveç'te yapılan seçimlerde ise göçmen karşıtı söylemleriyle öne çıkan partilerin oy oranları ciddi şekilde arttı. Haberimizi izliyoruz.
Avrupa Birliği ülkelerinde yapılan son üç seçimde aşırı sağcı partilerin hem oy oranlarını hem de popülerliğini artırdığı görüldü. İtalya'da dün yapılan seçimlerde resmi olmayan sonuçlara göre aşırı sağ görüşlü ve göçmen karşıtı İtalya'nın Kardeşleri Partisi seçimin galibi oldu. Partinin kurucusu Giorgia Meloni ise İtalya'nın yeni başbakanı olacak. Resmi olmayan sonuçlara göre sağ görüşlü F D L yüzde yirmi altı ile seçimin galibi olurken Merkez Sol Demokratik Parti yüzde on dokuz virgül üç ile ikinci oldu.
Fransa'da Nisan ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aşırı sağcı ve göçmen karşıtlığıyla bilinen Marine Le Pen oy oranını ciddi oranda artırdı. iki bin on yedide mevcut Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la yarışan Le Pen yüzde otuz üç virgül dokuz oy alarak yüzde altmış altı virgül bir oy alan Macron karşısında mağlup olmuştu. iki bin yirmi ikideki seçimlerde ise Le Pen'in oy oranını yüzde kırk bir buçuğa yükselttiği, Macron'un ise yüzde elli sekiz buçuğa gerilediği görüldü. Le Pen, iki bin yirmi bir yılında yaptığı açıklamada seçilmesi durumunda göçmenlerin haklarını kısıtlamayı öngören referandum yapmak istediğini belirtmişti.
Almanya'da belediyeler ve enerji şirketlerinin politikacılara yönelik elektrik ve gaz fiyatlarını en kısa sürede düşürme baskısı giderek artıyor. Enerji şirketleri Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle artan gaz ve elektrik fiyatlarının düşürülmesi için politikacıların acil ve cesurca müdahalede bulunmasını istiyor. İzliyoruz.
Almanya'da belediyeler ve enerji şirketlerinin politikacılara yönelik elektrik ve gaz fiyatlarını en kısa sürede düşürme baskısı giderek artıyor. Enerji şirketleri Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle artan gaz ve elektrik fiyatlarını düşürmek için politikacıların acil ve cesurca müdahalede bulunmasını istiyor. Almanya'daki son müşterilerin yüzde altmış ikisine elektrik sağlayan ve yüzde altmış yedisine gaz sunan belediye şirketlerinin temsilciliğini yapan Almanya Belediye Şirketleri Birliği Genel Müdürü Imbert Libin, ülkede elektrik ve gaz fiyatlarına sınırlayıcı önlemler getirilmemesi halinde ekonomik çöküş riski olacağını belirtti. Hızlı yükselen tüketici fiyatları, sıkıntılı tedarik zincirleri ve sanayi için enerji tedarik sözleşmelerinin eksikliğinin tüm ekonominin zayıf noktası haline geldiğini vurgulayan Libin, şimdi ihtiyaç duyulan şeyin hızlı ve kolay bir şekilde uygulanabilen büyük yardım paketleri olduğunu savundu. Bunu başarmanın en iyi yolunun vergi indirimleri ve muhtaç hanelere doğrudan yardım olduğunu belirten Libin, ancak sürekli artan gaz ve elektrik fiyatlarının gücünün ek fiyat desteğini gerekli kıldığını da görüyoruz. Bu nedenle özel konutları ve sanayiyi rahatlatan geçici bir elektrik ve gaz freni çağrısı yapıyoruz ifadelerini kullandı. Almanya'da enerji maliyetlerindeki artış enflasyonu körüklerken hane halkı ve şirketler üzerindeki baskıyı artırıyor. Bu arada yüksek enerji ve gıda fiyatları Almanya'da enflasyonun Ağustos'ta yaklaşık elli yılın en yüksek seviyesine çıkmasına neden oldu. Temmuz'da yüzde yedi buçuk olan yıllık enflasyon, Ağustos'ta yüzde yedi virgül dokuzla ilk petrol krizinin yaşandığı bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört kışından bu yana en yüksek seviyeye çıktı.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik başlattığı savaş sonrası enerji krizi yaşayan Almanya, gelecek dönemde enerji krizi yaşamamak için Federal Ekonomi İklim Koruma Bakanlığı bünyesinde yeni bir birim oluşturuyor. Detayları izliyoruz.
Almanya enerji krizi sonrası önlemleri artırmaya başladı.
fünfzehn Prozent beziehen sich auf den Durchschnitt.
Enerji krizi karşısında bakanlığı yeniden yapılandırma kararı alan Federal Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı Robert Habeck, bu amaçla enerji güvenliği ve ekonomik istikrar için yeni bir birim kuruyor. Bakanlık sözcüsü konuyla ilgili medyada çıkan haberleri doğrularken yeni kurulacak birimin sinerji yaratması ve enerji konusunda daha yoğun çalışması bekleniyor. Bakanlık sözcüsü iki departman birleştirileceği için yeni bir yöneticiye ihtiyaç duyulmayacağını söyledi. Ekonomi Bakanlığı'ndaki yeni birim öncelikle Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın tetiklediği enerji krizinin sonuçlarıyla ilgilenecek. Bakan Habeck özellikle gaz vergisi nedeniyle eleştirilerin hedefi olmuştu. Bu konuyu ilk olarak gündeme getiren Habeck oldu. Buna göre Rusya'dan gaz sevkiyatı yapılmaması nedeniyle büyük gaz ithalatçılarının uğradığı zararın tüm gaz müşterilerine dağıtılması hedefleniyor. Koalisyon ortakları arasında nükleer enerji santrallerinin kapatılması konusunda da bir anlaşmazlık hala devam ediyor. Üç nükleer santralden ikisi kışın yedek olarak tutulacak, üçüncüsü ise yıl sonunda kapatılacak. Koalisyon ortağı F D P ise üç nükleer santralinde iki bin yirmi dört yılına kadar devrede kalmasından yana. Bakan Habeck, F D P ve ana muhalefet partisi tarafından baskı altında tutuluyor.
Almanya'da camilere hedef alan ırkçı saldırılar maalesef sürüyor. Son olarak ülkenin Göttingen kentinde bir caminin duvarına kimliği belirsiz kişilerce gamalı haç çizildi. Almanya'da iki bin yirmi bir yılında Müslümanları ve camileri hedef alan altı yüz altmış iki saldırı kayıtlara geçmişti. Haberimizi izliyoruz.
Almanya'nın Göttingen kentinde Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı bir cami, yirmi iki Eylül'de kimliği henüz belirlenemeyen kişiler tarafından saldırıya uğradı. Perşembe günü öğleden sonra gerçekleşen saldırıda cami duvarına hakaret içerikli işaretler ve gamalı haç çizildi. Saldırı sonrası caminin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, "Cemaatimizi sağduyulu olmaya davet ediyoruz. Dikkatli olmalıyız fakat korku içinde yaşamamalıyız. Cemaatimizin güvenliği için tedbirimizi alacağız" ifadelerine yer verildi. Almanya'da iki bin yirmi bir yılında Müslümanları ve camileri hedef alan altı yüz altmış iki saldırı gerçekleşti. Bu saldırıların çoğu ırkçılık motivasyonuyla yapılırken kaydedilen suçlar arasında internette yer alan nefret söylemleri, tehdit mektupları ve kişisel saldırıların yanı sıra mülke zarar verme ve duvar yazıları da bulunuyor.
Söz konusu bu saldırılarda kayıtlara göre on yedi kişi hafif veya ağır yaralandı. Resmi verilere göre kırk altı vakada camilere yönelik fiziki saldırı yapıldı. Uzmanların deneyimlerine göre çeşitli nedenlerden dolayı söz konusu saldırı vakalarının bazılarının bildirilmemesi veya daha sonra bildirilmesi nedeniyle iki bin yirmi bir için nihai rakamların kayıt altına alınanlardan çok daha yüksek olması muhtemel. Almanya'da iki bin on yedide dokuz yüz elli, iki bin on sekizde sekiz yüz yirmi dört, iki bin on dokuzda sekiz yüz seksen dört ve iki bin yirmide dokuz yüz bir suç işlendi.
Bugünlük de Camiada Gündem'in sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi yine bir hatırlatmakta fayda görüyoruz. Bu haberlere ve daha fazlasına w w w nokta camia haber nokta com adresinden veya internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Hayırlı haberlerle, güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle esen kalın, Allah'a emanet olun.